Herkese merhaba. Şiddet. Neden nesiller boyu sürüp giden bir döngü gibi? Peki ya bu döngünün kökleri bizim sandığımızdan çok ama çok daha eskilere, yani ataerkil toplumun tat temellerine dayanıyorsa? İşte bugünkü analizimizde Ardemus Kalimina'nın çalışmalarından yola çıkarak bu karmaşık sorunun peşine düşeceğiz. Şimdi kendimize sormamız gereken asıl soru şu. Hani o her gün karşılaştığımız toplumsal şiddetin, o bitmek bilmeyen bunalımların kökleri ne kadar derinde? Yani birkaç nesil öncesine mi dayanıyor, yoksa insanlık tarihinin en başına, en karanlık dehlizlerine mi uzanıyor? Gelin bu sorunun cevabını beraber arayalım. Peki, bu yolculukta rotamız nasıl olacak? Beş önemli durağımız var. Önce şiddetin tarihsel köklerine ineceğiz. Sonra avcı ve toplayıcı toplumlara bir göz atacağız. Ardından ataerkilliğin kendi içinde yarattığı krizi ve bunun nasıl bir kısır döngüye evrildiğini konuşacağız. Ve en sonunda belki de en can alıcı soruya geleceğiz. Bu döngüyü kırmak mümkün mü? Hadi o zaman zaman makinesine atlayalım ve her şeyin başladığı yere gidelim. İlk durağımız şiddetin tarihsel kökleri. Erkek egemenliğinin o en eski izlerini binlerce yıllık kemiklerde, toprağın derinliklerinde yatan sırlarda arayacağız. Ve karşımıza çıkan manzara inanın hiç de iç açıcı değil. Arkeologların bulguları gerçekten şok edici. İlkel dönemlere ait iskeletleri incelediklerinde ne görüyorlar biliyor musunuz? Kafatası kırıkları yüzünden ölen kadınların sayısı erkeklerin neredeyse iki katı. Evet, iki katı. İşte bu sessiz kemikler var ya, onlar aslında kadına yönelik sistematik şiddetin ne kadar ne kadar köklü olduğunun en acı kanıtı.
Tabii bu fiziksel güç meselesi sadece günlük ilişkileri şekillendirmekle kalmadı, manevi dünyayı, yani inançları bile etkiledi. Düşünsenize, ilk insanlar gökyüzüne bakıp bir yaratıcı hayal ettiklerinde akıllarına ne geldi? Kendi dünyalarındaki en güçlü imge, yani baskın bir erkek. E durum böyle olunca da erkek egemenliği sanki ilahi bir meşruiyet kazanmış oldu.
Peki bu tarihsel egemenlik toplumları nasıl şekillendirdi? Gelin şimdi buna bakalım. Cevap aslında oldukça şaşırtıcı bir yerde gizli, ekonomide. Evet, yanlış duymadınız. Antropolojik çalışmalar bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Bir toplumun karnını nasıl doyurduğu, yani geçimini nasıl sağladığı, kadın ve erkeğin birbirine nasıl davrandığını birebir etkiliyor. Bakın aradaki fark o kadar net ki, bir tarafta toplayıcı toplumlar var. Burada kadınların topladığı yiyecekler hayati önem taşıyor. Çünkü ailenin karnı onlarla doyuyor. Bu yüzden de kadınlar değerli görülüyor, erkekler daha eşitlikçi davranıyor. Diğer tarafta ise avcı toplumlar var. Burada bütün olay erkeğin avlanarak getirdiği ette. Güç ön planda ve sonuç, erkekler kadını değersizleştiriyor. Kısacası olay şu, ekonomik rolünüz ne kadar önemliyse o kadar saygı görüyorsunuz.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bütün bu egemenlik, bu güç erkeğin kendisine neye mal oluyor? İşte burası çok kritik. Çünkü ataerkil düzen aslında erkeğin kendisi içinde büyük bir kriz yaratıyor. Bu erkeğin kendi içinde, kendi ruhunda yaşadığı derin bir çatışmanın ta kendisi. Peki toplum erkeğin o saldırgan doğasını nasıl kontrol altına alıyor? Aslında oldukça zekice bir yöntemle. Ona bir ailenin, yani karısının ve çocuklarının sorumluluğunu vererek onu bir nevi terbiye ediyor. Bu sorumluluk adeta onu dizginleyen, toplumsal düzene bağlayan bir zincir görevi görüyor. Ama işte bu zincirlerin ağır, karanlık bir bedeli var. Erkek zamanla bu sorumluluğu sırtında istenmeyen bir yük gibi hissetmeye başlıyor. E, toplumun yarattığı o baskı, o öfke, o hüsran bir yerde patlayacak değil mi? Nereye patlıyor? En kolay hedefe, yani kendi ailesine. Kısacası bu istenmeyen yükün faturasını en yakınlarına, en sevdiklerine şiddet olarak ödetiyor. Ve işte tam bu noktada kadın ve erkeğin doğası arasındaki o temel fark kendini gösteriyor. Analizimizdeki önemli bir tespiti aktarıyorum. Sağlıklı düşünen bir kadın savaştan ve şiddetten yana olmaz. O doğmuş ve doğacak çocuklarını korumakla ilgilenir. Yani erkek öfkesini dışarıya, şiddete yöneltirken kadının temel içgüdüsü korumaktır. Önceliği çocuklarını her türlü kaostan, tehlikeden uzak tutmaktır. Çünkü bilir ki her savaşın, her şiddetin ilk ve en masum kurbanları onlardır. Şimdi evde başlayan bu şiddet sarmalı o dört duvarın dışına taştığında ne oluyor? İşte o zaman bütün toplumu içine çeken, kendini sürekli tekrar eden o meşhur kısır döngü başlıyor. Bu adeta bir zincirleme reaksiyon gibi. Şöyle düşünün, ailedeki şiddet toplumdaki şiddeti tetikliyor, bu şiddet ortamı kaçınılmaz olarak bir kaosa yol açıyor. Kaosun içinde ne oluyor? İnsanlar şaşkına dönüyor, doğruyu yanlıştan ayıramaz hale geliyor. Ve en sonunda ahlaki değerler çöküyor, toplumun temelleri sarsılıyor. Tam bir çöküş hali yani. Peki bir toplum bu krizden nasıl çıkıyor? Tıpkı hasta bir insanın iyileşme süreci gibi bu da sancılı bir döngü. Önce bir içe kapanma, sorunu görmezden gelme dönemi oluyor. Sonra acı da olsa bir yüzleşme başlıyor. Ardından inkar, reddetme, ta ki kabullenme aşamasına gelinene kadar. İşte o zaman bir çözüm arayışı başlıyor. Ama bu deneme yanılma süreci bazen nesiller boyu sürebiliyor. Ve işte tam o kaosun, o kafa karışıklığının ortasında ne olur? Biri çıkar ve masaya yumruğunu vurur. Herkesin bir çıkış yolu aradığı, umudunu yitirdiği bir anda düzeni yeniden kurma vaadiyle bir kurtarıcı belirir. İşte döngünün en tehlikeli anlarından biri de tam olarak burası. Çünkü insanlar bu liderin peşinden onu anladıkları için gitmezler. Hayır, sadece ona inanırlar. Çaresizlikten, kaostan bıkmışlardır ve bir umut ışığı ararlar. Yani onları yönlendiren şey mantıkları değil, tamamen inançlarıdır.
Peki bu körü körüne bağlılığın sonu ne oluyor? Maalesef genellikle bir trajedi. Çünkü o takipçiler liderin ideallerini gerçekten anlamadıkları için zamanla, hatta daha lider hayattayken bile bu fikirleri kendi çıkarlarına göre çarpıtmaya başlarlar. Böylece o büyük kurtarıcının mirası yozlaşır ve aslında bir sonraki kriz döngüsünün tohumları da işte tam o anda atılmış olur. Peki bu kadar karanlık bir tablo çizdikten sonra hiç mi umut yok? Bu yıkıcı döngüden bir çıkış yolu olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi gelin bu döngüyü kırmak için önerilen o patikaya bir bakalım. Ve çözüm dışarıdan gelecek başka bir kurtarıcıda ya da büyük, gürültülü bir devrimde değil, hayır. Analize göre bu döngüyü kırmanın tek ve gerçek bir yolu var, o da içeriden başlıyor. Yani her bir bireyin tek tek bilinçlenmesinden geçiyor. Peki bunun ne faydası var? Bu yaklaşım geçmişteki o şiddet dolu gürültülü patlamaların tam tersi bir etki yaratıyor. Bireysel bilinçlenme, toplumda böyle yavaş, sessiz ama bir o kadar da istikrarlı ve kalıcı bir ilerleme akışı başlatıyor. Gerçek, köklü değişim ancak bu şekilde mümkün olabilir. Sonuç olarak bu analiz bize toplumsal sorunların köklerinin ne kadar derinde olduğunu ama çözümün de bir o kadar bireysel ve içeriden başlaması gerektiğini gösteriyor. Ve sonunda her şey gelip tek bir soruya dayanıyor. Peki bu döngüyü kırmak için ben, bizzat ben nereden başlamalıyım? Belki de kendimize sormamız gereken en önemli soru budur. Bu derinlemesine analizi hazırlarken yaptığı değerli katkılar için Tuğcan Bey'e de özel bir teşekkür etmek istiyoruz. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere, hoşça kalın.